Karaköprü'de hep ilkleri başarıyoruz. Karaköprü Aile Mezarlığı'nı arkadaşlar geçen yıl projelendirdiler. Mülkiyet durumunu çözdük. Gerçekten Karaköprümüzün ormana sıfır olan noktasında 57 bin metrekare şu an aile mezarlığı olarak çalışmalar fiilen devam ediyor. Karaköprü'de bir ihtiyaçtı. Tüm Karaköprülerin talebi buydu. Bizler çok şükür bizler de bunu proje olarak vaat etmiştik. Bugün şükürler olsun vaat etmiş olmuş olduğumuz projeyi gerçekleştirmenin huzuru içerisindeyiz. Emeği geçen tüm teknik arkadaşlara, Fen İşleri Müdürlüğümü, Park Bahçe Müdürlüğümü tebrik ediyorum. İnşallah mezarlık birimini müdürlüğünde kurup gerekli olan araç ve gereçlerle mezarlık anlamında da Karaköprümüze hizmet edeceğiz.